Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
İnşallah.
Merhabalar Hüsnü Hanım. <laughs> Siz de programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Sizi burada ağırlamak çok mutluluk.
Hı hı. Bizi de çok mutlu etti davetimizi kabul etmeniz. <laughs> Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Bizi onore ettiniz, sağ olun.
Bura nasıl ortaya çıktı? Bir hikayesini alalım. Siz bu işe nasıl dahil oldunuz? Böyle bir yer açma fikri nasıl oluştu?
Biz burayı devraldık, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Damadımın yakın arkadaşından devraldık.
Hı hı.
Burada güzel bir pilav olduğunu ve sürekli yenilebileceği, ne bileyim, bizim de evde eşimle beraber o emekli, ben ev kadını olarak evdeyim. Yıllarca çalışmışlık vardı tabii.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla birlikte bir şeyler yapalım dedik.
Yapmak istediniz, evet.
Damadım sağ olsun, anne senin pilavın çok güzel, mutlaka tutturursun falan dedi.
Hı hı.
Kızım da reçetesini verdi.
Verdi.
Yani böylelikle burası oldu.
Hı hı.
Biz mutluyuz. Gelenlerle böyle çok samimi, hani çok sıradan ilişkiler kurmuyoruz aslında.
Hı hı. Sıcak biri, aileden biri.
Evet, bizden birileriymiş gibi.
Misafiriniz gibi görüyorsunuz.
Öyle.
Evet.
O yüzden bizim hani çok böyle restoran tarzı değil de bir ev yemeği yemeye gelen misafirlerimizi ağırladığımız bir ortam gibi.
Hı hı. Bir yıl tam oldu. Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
25 kişi oluyor ama dış kısımda da yazın özellikle kullanılıyor.
Hem iç kısım hem dış kısım var. Kullanıyoruz. Hı hı.
Biz çoğu sandalye masayı kaldırıyoruz kışın çünkü burası çok daralmasın istediğimiz.
Hı hı. Nasıl diye. Tabii gün boyunca paket servisi de olan bir yer.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Beğendikleri lezzeti evlerinde de tadabiliyorlar.
Tadabiliyorlar. Daha iyi yerlerde göreceğiz inşallah sizleri.
İnşallah hedefim o.
Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Misafirperverliğiniz için de teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.